Herkese merhabalar, ben Kerem Ferhat. Son zamanlarda bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi Disney Plus hakkında olan sorulardı. Disney Plus'ın ne zaman Türkiye'ye geleceği insanlar tarafından çok merak ediliyor. Tabii ben de çok merak ediyorum. Uzun zamandır Disney Plus'ın Türkiye'ye geleceği hakkında video çekmek istiyordum aslında. Ama maalesef herhangi bir gelişme, herhangi bir haber yoktu. Ben de en azından bir haber gelsin de ondan sonra video çekelim diye bu videoyu erteleyip duruyordum. Ta ki şimdiye kadar. Şimdi güzel bir haber gibi bir şey geldi. Haber değil ama en azından benim kendimce düşündüğüm bir şey bu. Ve bana kalırsa bu düşündüğüm şey gerçek olabilir. Gerçek olmaması için hiçbir sebep yok bana kalırsa. Videoya geçeceğiz ama öncelikle sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videoyu izleyen insanlara baktığım zaman aboneden çok abone olmayan kullanıcılar görüyorum. Kardeşim siz de abone olun işte, daha da büyüyelim yani, ne var ki bunda? Bu videoyu izlediysen zaten diğer videoları da izleyebilirsin. O videolar da güzel, onlar da güzeller. Onlara da bir bak derim. Neyse tamam, bu kısmı daha fazla uzatmayalım. Artık videoya geçme vakti geldi. İşte karşınızda Disney Plus hakkında düşüncelerim ve de haberler.
No, no, men, no. No, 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 no. Pirates. Pirates.
Zamanında Disney Plus'ın Türkiye'ye geleceği tarihi hakkında bir video çekmiştim. O videoyu çektiğim zamanlar neredeyse çıkış tarihinin kesinleştiği falan söylenmişti. Ben de buna inanaraktan çıkış tarihi kesinleşti diyerekten bir video çektim. Ama gel görelim ki o videoda bahsedilen tarih tutmadı. O videoda bahsedilen tarih 2021'in ilk çeyreğinde Disney Plus'ın Türkiye'ye geleceğini söylüyordu. O zamanlar WandaVision'ı dahi izlemeden Disney Plus'ın Türkiye'ye geleceğini düşünmüştük. Ama maalesef yanıldık. Maalesef öyle bir şey olmadı. Benim tahminim o zamanlar Marvel dizilerinin hiçbiri çıkmadan veya çıktığında platform Türkiye'ye mutlaka gelirdi. Çünkü Disney ve Marvel Türkiye'de Marvel kitlesinin oldukça fazla olduğunu biliyorlar. Ama buna rağmen maalesef Marvel dizileri Disney Plus'ın Türkiye'ye gelmesinde ikna edici unsur olamadı. Halen daha ülkemizde Disney Plus yok. Ve maalesef Avrupa ülkelerinde sadece bizde Disney Plus yok. Diğer Avrupa ülkelerinin çoğunda Disney Plus mevcut. Benim Almanya'dan, Berlin'den bir takipçim var. Onunla arada yazışıyoruz, konuşuyoruz. Disney Plus'ın orada olduğunu ve harika içeriklerin olduğunu söylüyor. En kötü Disney'in eski filmlerini veya dizilerini izleyebiliyorsunuz oradan. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Disney Plus'ın olmasını gerçekten çok istiyorum. En azından Disney'in eski filmlerini, eski dizilerini, hatta Disney Channel'da yer alan eski dizileri falan izlemeyi çok istiyorum. Bunu diğer Avrupa ülkelerinde yapabiliyorken maalesef Türkiye'de yapamıyoruz. Peki neden bu şekilde? Neden Disney Plus bu kadar geç kaldı ve neden halen daha gelmiyor? Öncelikle buna değineceğiz. Daha sonra ise çıkış tarihinden veya fiyatından bahsedeceğiz. Sabredin, çıkış tarihinden bahsetmemize az kaldı. Ama ondan önce Disney Plus'ın Türkiye'ye neden geç geldiğinden, neden geç kaldığından bahsedelim. Arkadaşlar, bir platform olarak Türkiye'ye girmek çok büyük bir iş yükü istiyor. Çok fazla izin vesaire vesaire gibi şeyler gerekiyor. Hatta zamanında bu gereken şeyler yüzünden Netflix neredeyse Türkiye'den gidiyordu. Ama son anda anlaşmaya varıldı ve Netflix gitmekten vazgeçti. Arkadaşlar, Türkiye'de öncelikle bir temsilci ataması isteniyor. Yani Disney Plus buraya bir ofis açacak ve bizim ülkemizdeki RTÜK vesaire vesaire gibi şeyler direkt Disney ile iletişimde olacaklar. Türkiye bunun olmasını istiyor. Bu da çok fazla para harcamayı ve iş yükünü gerektirdiği için Disney ve diğer platformlar ülkemize girmekten biraz çekinebiliyorlar.
Buna sadece Disney dahil değil, HBO Max'te, Hulu'da aynı şekilde. Diğer platformların ülkemize gelmemelerinin veya gecikmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Bunun dışında adamlar bir de Türkiye'de izlenmemekten de korkuyorlar. Korsan izlemek dünyada oldukça yaygın zaten. Ama özellikle Türkiye'de korsan izlemek çok daha fazla bir şekilde yaygın. Kimi zaman ülkemizde Netflix olmasına rağmen hatta bazen uygun fiyatlı olmasına rağmen adamlar Netflix almayıp da korsan izlemeyi tercih edebiliyorlar. Ülkemizde Netflix varken dahi korsan izleyebiliyoruz biz. Ve diğer adamlar da bunun farkındalar işte. Adamlar buradaki kitleye güvenmiyorlar aslında. Bundan ötürü de işleri biraz geciktirdiklerini, acele etmediklerini düşünüyorum. Ayrıca bir de bunun dışında fiyat meselesi var. Ülkemize gelmeye geciktirmelerinin bir diğer nedeni ise bizim ülkemizin para değerinin çok düşük olması. 1 dolar olmuş burada 8 TL falan. Yani adamlar bizden öyle fazla bir şekilde para da kazanamayacaklar. Bundan ötürü de bizi oldukça fazla bir şekilde geriye attılar, geriye atmaya da devam ediyorlar. Tam ümitler tükenmişken Disney Plus kim bilir ne zaman Türkiye'ye gelir derken bir şey oldu ve ben umutla doldum. Arkadaşlar bugün, yani benim videoyu çektiğim tarihte, hatta size tam tarihini de belirteyim, 28 Nisan 2021'de Luca'dan bir fragman geldi. Luca, Pixar'ın Disney altında yaptığı bir animasyon. Pixar'ı bilirsiniz zaten, bugüne kadar çokça animasyon yaptılar. Luca da onların yeni animasyon filmi. Pixar'ın yapmış olduğu bu Luca animasyonu yakında çıkacak. Luca animasyonun fragmanı da yayınlandı dediğim gibi.
Yüzeyin yakınından bile geçmiyoruz. Anladın mı?
Yüzeyde her şey harika.
Ve bana kalırsa bu fragman biz Türkler için çok önemli. Öncelikle şundan bahsetmemiz lazım. Disney Luca filmini sinemalara falan getirmeyecek. Sadece Disney Plus'ta yayınlayacak. Hiçbir ülkede veya hiçbir yerde benim bildiğim kadarıyla sinemaya gelmeyecek bu film. Yani film sadece Disney Plus'a özel olarak kalacak. Bunu bilmeniz gerekiyor ve bu gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü arkadaşlar sadece Disney Plus'ta yayınlanacak olan bir filmin Türkçe dublajlı fragmanı yayınlandı bugün. Şuranın altını tekrardan çizmek istiyorum. Luca sadece Disney Plus'ta yayınlanacak ve Disney sadece Disney Plus'ta yayınlanacak olan bir filmin Türkçe dublajlı fragmanını yayınladı.
Kulüp kurun.
Benim adım Julia Marcavaido.
Yani arkadaşlar buradan çok güzel şeyler çıkmıyor mu? Benim buradan çıkardığım şey, Luca animasyonun çıktığı zamanlarda Disney Plus Türkiye'ye gelebilir. Yoksa adamlar neden boş yere Türkçe dublaj yaptırsınlar ki? Luca'nın ilk fragmanına baktığımız zaman da Coming Soon yazıyordu. Yani bu yakında demek. Luca'nın ilk fragmanı da Türkçe dublajlıydı. Ve o yakında yerini bizim Türkçe dublajcılar yakında sinemalarda olarak çevirmişlerdi. Büyük ihtimalle orada büyük bir hata yaptılar.
İkinizden kötü koku.
Ve yayınlanan ikinci Türkçe dublajlı fragmanda ise yakında yerinde sadece yakında diyorlar. Daha doğrusu hiçbir şey demiyorlar. Çünkü bu film sinemalarda değil sadece Disney Plus'ta yayınlanacak. Daha da uzatmaya gerek yok işte. Sırf bu yüzden Luca'nın çıktığı tarihte Disney Plus'ın Türkiye'ye geleceğini düşünüyorum. Luca'nın çıkış tarihini söylemedik. Luca filminin çıkış tarihi ise 17 Haziran 2021 olarak belirlenmiş. Yani arkadaşlar gerçekten söylediğim şeyler doğru olabilirse eğer 17 Haziran 2021 tarihine kadar Disney Plus Türkiye'ye gelecek olabilir. Umarım ürettiğimiz teoriler, çıkardığımız şeyler doğru çıkar. Son olarak bir de Disney Plus'ın Türkiye fiyatından bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlar, eğer Disney Plus Türkiye'ye gelirse bana kalırsa çok da pahalı bir fiyatı olmayacaktır. Zaten Disney Plus Netflix'e falan bir rakip olmaya çalıştığı için fiyatını çok da yüksek tutmayacaktır bana kalırsa. Ben Disney Plus'ın ücretinin 15 ila 20 lira arasında olacağını düşünüyorum. 15'ten az da olabilir tabi ama 20'den de fazla olmaz diye düşünüyorum. Bana kalırsa fiyatlar da bu şekilde olacak. Evet, işte bir fragmandan bu kadar çok şey çıkartabiliyoruz. Umarım yanılmam. Umarım yanılmam da Disney Plus'ı en yakın zamanda Türkiye'de görebiliriz. Evet, işte düşüncelerim bu şekilde. Daha da fazla söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.